Biz sizinle burada bir valinin e, sabah yediden akşam ona kadar çalıştığına tanık olduk. Bazen hızımız yetmedi. Kent valiliği e, hakikaten çok kutsal bir görev, saygıdeğer bir görev. E, bunu hakkıyla yaptınız. Hem de zor bir süreçte yaptınız. Akdeniz oyunlarını birlikte e, geçirdik. İz bıraktınız bu kentte. E, ama devlet memurluğu işte beş yılda bir e, göçmen kuşları gibi yer değiştiriyoruz. Şimdi istemeyerek de olsa sizi e, Kocaeli'ye emanet edeceğiz. Vatan hizmeti baki. E, her şeye rağmen iyi bir süreç geçti. Sizden çok şey öğrendik. Eksiklerimiz de oldu. E, ama ülkemizin Orta Doğu süreci zor bir süreçti. Bu dönemde görev yaptınız Mersin gibi bir yerde. İnşallah yeni döneminizde çok daha başarılı olursunuz. İnşallah oradan daha güzel yerlere gidersiniz diye düşünüyor, umut ediyor. Size başarılar diliyoruz.
Kamu hizmeti zaten doğrudan millete hizmeti amaçlar. Devlet hizmetinin temeli budur. Çünkü devlet aslında millet için vardır. Millete hizmet için vardır. Milletin ihtiyaçlarını karşılamak, milletle birlikte olmak, onların hissettikleri doğrultuda onlarla buluşmak için vardır. Nitekim Cumhuriyet kimsesizlerin kimsesi derken, herkesin birinci sınıf yurttaş olduğu gerçeğinin altını çizerken, her açıdan sosyal devlet ilkesiyle bütün insanlarımıza hizmeti ayrımsız ama hepsine eşit götürülmesi gerektiğini vurgularken bu amaca ve bu düşünceye dönük bir beklenti ve şüphesiz e, gerçek ifade edilmektedir.
Evet, gelen herkes mutlaka bu il için çalışacaktır, çaba sarf edecektir. Çünkü devletin vermiş olduğu bir görevdir o. Ama sizin döneminizde gelen barış ve kardeşlik hiçbir dönemde yaşanmamıştır. Hiçbir işletme sahibi, hiçbir e, iş sahibi ve diğer kenar mahallede yaşayan vatandaşlar da dahil olmak üzere hiçbir ayrım yapılmadı. Ne Alevi ne Sünni denildi, ne Kürt ne Laz ne Türk denildi. Siz bu ili kucakladınız Sayın Valim. Sizin bu ile yaptığınız en büyük iyilik bence o. Onun